Merhaba sevgili takipçilerim. Hayırlı sabahlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Vallahi beni soracak olursanız ben bugün yine rahatsızım. Dişim sızlıyor canlar. Sabahleyin erkenden kalktım. Melisa ile Medine'yi okula savuşturdum arkadaşlar. Biraz gelmedi, şu uzak düşüyorsa. Ortalığı toplarken bir de baktım Medine geldi arkadaşlar. Servisi kaçırmış, okula da gitmedi. Bir de boğazım gıcıklanıyor diyor. Biraz sonra az bir şey kaldı arkadaşlar, şu kadar. Bu kabağın içinde alayım, sağlık ocağını çıkaracağım. Önüm, arkam, sağım, solum hep kabak oldu arkadaşlar. Şöyle bir kova aldım arkadaşlar. Yarıdan çoğunu bayağı aldım. Bu arada ellerim var ya, mahvoldu şu tırnaklarım. Acışıyor. Yarılmaya başladı. Keşke eldiven giyseydim Medine. Eldivenleri de giymedim arkadaşlar. Artık bir kahvaltı yaptık. <clears throat> Medine evin işlerini gördü. Ben de şu kabağı alayım dedim. Bunu biraz daha almasam arkadaşlar içinde çillenir bunlar. Bayağı bir iki tanesi içinde çillenmiş arkadaşlar. Tekrar bitmeye başlamış. Şöyle. Üç dördü de çürümüş.
<coughs>
Ayhan Azat bana biraz yardım etti.
Anne ben sana getireyim getireyim diyordu.
O sandı çıktı yukarıya, uyuyor herhalde. Uyuyor mu, televizyona mı bakıyor?
Televizyona bakıyor.
Gölgenlik vardı arkadaşlar burada. Gölgeye oturayım dedim, bitireyim dedim, bitiremedim. Şimdi işe gideceğim. Gölgeye kaçacağım gibi. Güneş geldi, gözlerimi açamıyorum güneşte. Medine şu beş altı kabağı getirsin, şu orada gölgede alıvereyim bunları da. Bugün yine acayip dişim sızlıyor arkadaşlar. Bir görseniz dişime bir giriyor bir çıkıyor. Vallahi hastaneye mi gideceğim, bir boşta kalamadım. Bu dolgu dişimi bir göstereyim bir. Biliyorum hava alıyor. Bayağı üç dört senedir hiç sesi yoktu arkadaşlar.
Dolduralım o zaman hava alıyorsa.
Neyi?
Dişini.
Bugünlerde acayip sızlamaya başladı.
Adamın eli nasıl kabak kokuyor onun içine sokunca.
Ne biliyorum.
Hiç mi kabak ayıtlamadı?
<laughs> Önceden makine vardı da makineye iyi atıyorduk.
Bir kere anne şimdi tarlaya gittik ebemgilden kabak atıyor.
Vallahi
Çiğ de geldiydi. Teyzem neyim. Birisinin ka- kafasına kabak vurduydum makineye atarken.
benim kafama da diyadıydı bir diye öyle. Kalkıyordum kafama tak diye kabak. O da kocaman.
<laughs> İyi ki bayılmadı.
Vallahi. Ben kalkayım arkadaşlar şu gölgeye. Vallahi sıcaktan yandım ben. Üf, Kalkayım şu tarafa sereyim arkadaşlar telis çulumu. Medine de getirsin, gelmedi. Kabaklarımın bayağı yedi sekiz tanesi çürümüş arkadaşlar. Niye çürüdüyse. Artık yarın da şunu kırayım. Vallahi dünya varmış arkadaşlar. <laughs> Sıcaktan soğuğa geldim. Üşüdüm bu sefer de. Kırk havaya dönüyorum ben. Ki ateş basıyor, ki üşüyorum, ki donuyorum.
Annemin.
Biz insanoğlu böyle işte arkadaşlar. Sıcak oldu mu sıcak diyor. Soğuk oldu mu soğuk diyor. Medine! Vallahi ellerim acışmaya başladı arkadaşlar. <clears throat> Şunun içine de Ayhan hep toprak doldurmuş. Ayhan bunu nasıl yaptın böyle sen? Kırmışsın orada, içine hep toprak dolmuş. <sighs> Bazı izleyicilerim bunu bilmezmiş arkadaşlar. Bunun içinin çekirdeklerini alıyor canlar. Geçenlerde birisi soruyordu. Şunların da yemeği olurmuş. Öyle yazmış yoruma. Vallahi ben onlardan hiç yemek yapmadım arkadaşlar. Yapanınız varsa yorumlara yazsın. Belki biz de yaparız.
Anne o çekirdekleri ne olacak?
Bu çekirdekleri kuruyacak. Kışın sobanın yanında çitleyeceğiz.
Kurbanım mı?
Evet.
Bunu?
Gerçi ben bunu sevmem arkadaşlar. Hiç hoşlanmıyorum ben bundan.
Anne.
Ama yine de ekiyorum. Volkan pek sever bunu.
Anne.
Ey.
Biz, biz şu bu çekirdekleri ne zaman ayıklayacağız?
Yarın.
Hayır mı?
Hadi sen bana bir kabak getir hadi oğlum.
Hı hı.
Hadi paşa.
Hı hı.
Ablanı çağır da getirsin haydi. Gelir haydi. Medine'nin okula gitmeye hiç yüzü yok gibi arkadaşlar. Sabahleyin üzerini başını giyin, giyindi, kuşandı, kahvaltısını yaptı. Ondan sonra gitti. Bir de baktım on dakika sonra Medine geldi. Dışarıya çıkacaktım. Makineye çamaşır ser attım. Balkona çıkıp çamaşır dedim, sereyim dedim. Bir de baktıydım Medine. Niye geldin Medine? Servisi kaçırdım. <clears throat> Okula diyor alışamadım diyor. Bazı kabaklar var ya arkadaşlar, vallahi taş gibi. Niye böyleler ki? Kimisi çabuk kırılıyor. Kimisi de sert. Hiç kırılmıyor. Şundan ne yemeği olacak arkadaşlar, taş gibi. Adamın kafasına vur, kafasını kırar adamın bu. Vallahi hafıza kaybına uğratır bu adamı. Bir yemek pişene kadar tüp biter. Ben hiç denemedim bunda yemek. Ee, deneyeniniz, deneyeniniz varsa bana yazsın da bir de ben deneyeyim. Ayhan Azat bak yine tozuna toprağına oynama oğlum. Banyo yaptırırım seni.
Hı.
Vallahi yaptırırım. Tozun toprağın içine girme. Ayhan Azat'ın işi gücü taş, toprak, ateş arkadaşlar. Başka işi gücü yok. Akşama kadar tozuna toprağına oynar.
Anne sıkıyorum be.
Sıkılıyor mu?
Ee,
Anam paşam benim.
o yüzden top yanından oynuyor.
Paşam. He?
O yüzden top yanından oynuyor.
Şu elim acışmaya başladı arkadaşlar da şu elimle yapıyorum. Eldiveni de şeyde unutmuşsun. Bahçede unutmuşsun. Evde yedek eldiven de yoktu. Mecburen eldivensiz alıyorum. Artık vallahi bu elim yara mı olur ne olur bilemem ama şu an acayip acışıyor ellerim. Parmaklarım yani. Mediş. Mediş. Uf.
Ne?
Gel kızım şu kabakları da al gel yanıma. Bir gel de bitireyim gel.
Tamam geliyorum bir dakika.
Bu arada kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bol bol beğenilerinizi bekliyorum. Videomuzu izlerken oradaki beğeni tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni çok önemli. Ee, kanalımızı bir adım öne çıkarıyor. <clears throat> Zaten giriyor, izliyor. Videoya bakıyor. Lütfen arkadaşlar beğenmeden çıkın, çıkmayın videomuzu. Beğenilerimizi yap, yapalım ki YouTube bizi başka kanallara da önersin. Ayhan Azat yapma oğlum.
YouTube bizi başka kanallara da önersin arkadaşlar. Daha çok kitlemiz olsun. Abo, vallahi kabaklar kırılıp ne etmiyor. Daha Ayhan Azat var ya şurada arkadaşlar şey kırıyordu kabak. Keser elimden, keser elimden çıktı. Vallahi kafamı yarıyordu.
İyi kafana ne düşme.
Kafamı da yarardın Ayhan.
He.
Maşallah şu kabağında nasıl çiğsi varmış.
Çekildi.
Çekirdekleri. Bakın hele arkadaşlar. Bizim burada buna kadın bunlar diller. O neyse. Çeşit çiğ var. Çekirdeğin ismi. Annem öyle derdi. Annem gel önceden çok ekerdi arkadaşlar kabak çekirdeği. Çok. dört beş dönüm ekerdi. Sabahleyin giderdik erkenden. Çapalardık. Ondan sonra geri toplardık. Ne bileyim ne yapardık. Görüyor musunuz arkadaş? Çiçeklenmiş. Böyle eline ne de almazdık. O zaman çok olurdu, makineye atardık. Elinden almayla bitmezdi çünkü. Babam öldükten sonra annem hiç ne tarlaya gitti, ne takana gitti, ne bağı ekti, ne bahçeye ekti.
Anne. Anne.
Koy şuraya oğlum. Her şeyi canın isterken işte. Şimdi Volkan bana diyor ki arkadaşlar. Sanki diyor bir kilo domatesinin diyor, bir kilo biberi diyor alamaz mıyık da diyor. Gidiyorsun ekiyorsun diyor. Halbuki o e, domatesi, biberi alıp almama meselesi değil. Bazı insanların içinden gelir ekmek, kendi emeğinin karşılığını almak. Ben sanki bir kilo domatesinden bir kilo biberi alamadığımdan mı ekiyorum? Ama gel gelelim bunu Volkan'a anlat. Akşam bayağı bir konuştuk Volkan'la da. Niye diyor ekiyorsun diyor. Niye kendine iş çıkarıyorsun diyor. Sanki diyor ekemiyor, şey demiyor mu, alamıyor mu diyor bir kilo domatesinden bir kilo biberi diyor. Beni anlamak istemiyor. <clears throat> Ben seviyorum böyle bağ bahçe işleriyle uğraşmayı. Getir kızım hadi şuradakileri. Hadi de gidelim sağlık ocağı kapanmadan. Geçen inekler gelmiş arkadaşlar, bir yanaşmış şeye, kabaklara. Şu yukarıda komşunun ineği herhalde. Yukarıdan salıveriyorlar. İne, ineğin nereye gittiğini de bilmiyorlar.
Bu tarafa geçtim bak kabaklar kırılmamaya başladı. Getir Medine yakından çekele kızım. Küçük kabaklarda çok çekirdek oluyor. Medine işte kamera. Büyüklerde pek olmuyor arkadaşlar niyeyse. Getir gösterelim Mediş. Bu kadın bundaymış arkadaşlar şunlar.
Abo.
İnce uzun çekirdeğe öyle diyorlar.
O doğru.
Bunlar böyle birer birer ayıklanacak. Televizyonu kapat Melisa. Benim balkon bayağı bir kalabalık arkadaşlar. Şu televizyonumu şuraya sereyim. Şu kabak çekirdeklerimi de onun üzerine sereyim. Kurusun burada. Aşağı sersem kedi, köpek, inek bir şey koymaz. Kabak çekirdeklerini aldık arkadaşlar. Medine ile sağlık ocağına gittik. Saat e, dörde mi geliyordu? Herhalde dörde geliyordu. Doktor bir muayene etti Medine'yi. Boğazım dedi şişmiş dedi. İki tarafta şiş dedi. Hap yazdı. Bir de bugün okula gitme diye rapor aldık arkadaşlar. Keşke eldiven taksaydım arkadaşlar elime. Valla şu parmaklarım var ya acayip ağrıyor. Bir tane küçük bal kabağı vardı Medine, onu da ayıklamış şimdi. Vallahi elimi sürtmeye yıldım arkadaşlar.
Güneş gelse çabuk kurur. Şöyle bir suyunu çeksin.
Anne.
Ey.
Neredesin?
Çekirdek seriyorum ne? Medine makarna suyunu koydun mu?
Hı.
Acıktım vallahi. Ta sabah kahvaltısıyla duruyorum arkadaşlar. Ta sabahleyin sekizde oturduydum. Şu an saat beşe geliyor. Dartıldım arkadaşlar. Medine'yle sağlık ocağına çıktıydım. yetmiş kilo kalmışsın. Bir dartıldığımda yetmiş dört kiloydum. Şimdi yetmiş kiloyum. Şurayı seremedim. Bir de şey yok mu kız? Biraz kalın oldu da. Şurayı açsam mı ki acaba? Şöyle.
Ben bunu yan mı yatacağım, düz mü? Çünkü pantolonun altına yapacağım. Sonra
Şöyle bir kurusun arkadaşlar, biraz suyunu çeksin. Ben de şu kovayla leğeni yıkayayım. Akşam yemeğine makarna pişiriyor Medine. Suyu koymuş. Güzel bir soslu makarna pişireceğiz. Şu patatesi de yıkayayım arkadaşlar. Düdüklüye koyayım kaynasın. Bunu dün patates söktük ya arkadaşlar. Annem koymuş. Annem ufaklarını hiç almaz. Takipçilerim de yazmış Ayşegül, ufak patatesleri niye almadınız? Pazarda onlar nasıl pahalı değil de.
Bizim burada almıyor arkadaşlar biz böyleleri. Çok şükür bu sıkıntıyı da atlattım arkadaşlar. İçime tasaydı vallahi. Kabak çekirdeği alınacak diye. Yine de bir günümü aldı. Bal kabaklarım da burada. Bunlar da şeye alınacak içeriye, gayet evime. Şu çiçeklerim de hastaladı arkadaşlar. <clears throat> Şunu ben dökeceğim, unuttum bak. Bunu şeyden getirdim arkadaşlar. Tarladan getirdim, bahçeden. Bunlar da kalanlar. Şöyle sileyim de kurusun. Bunları ben saksıya dikeceğim arkadaşlar. Çillensin. Şunları da yıkayayım.
Arkadaşlar.
Medine'ye şöyle bir bakalım arkadaşlar. Masamın üzerine de şöyle bir örtü örttüm arkadaşlar. Annem verdiydi bunu bana. Masa örtüsü. Medine sosu getirelim. Soslu yapalım. Ben yoğurtluyu pek sevmiyorum arkadaşlar.
Anne yoğurt yapalım.
Vallahi ben kendime soslu yapacağım.
Tamam ben de yoğurt yapayım. Yok.
Kim?
Bilirsin.
Aksaray'da mı? Yine kesmeyen bıçağı aldım. Ben makarna pişirmedi işte, ben şu domatesi doğrayayım de.
Anne şeyimi niye aldın tencereyi?
Tencere mi vereyim? Al. Arkadaşlar benim biraz domatesim vardı canlar. Yenmiyor bu domates. Şu sert domatesler olur ya, Linda, bu domates. Bunu doğrayıp dolaba atmasam çürüyecek. Ben bunu şimdi doğrayıp dolaba atacağım. Medine'de makarna pişiriyor canlar. Kendisine yoğurtlu pişiriyor. Ayhan'dan. Bana da soslu yapıyor. Ellerim bir acışıyor. Domatese girince bir acışıyor. Nasıl vallahi hiç sormayın. Mahvoldu ellerim. Kimileri de domatesi şöyle dilimliyor arkadaşlar. Fırına sürüyor. Ondan sonra fırında kuruyor biraz. Kavanoza dolduruyor. Kışın öyle yiyorlar. Biz de arasını yarar güneşe koyarız. Altını kapatma kızım.
Ayhan! Ayhan yoruldu herhalde, biraz sonra uyur. Gözleri gidiyordu, kanepeye yatmış arkadaşlar. Bana yardım ediyor yazık. <laughs> El arabasına dolduruyor şeyleri, kabakları. Getiriyor benim yanıma. Bu bıçaklar niye köreldi kız Mediş? Hı? Nasıl keskindi vallahi geldiğinde.
O geldiğindeymiş.
Medine.
Fazla değil.
Tabii canım, hep ben yaptım kabağı, sen sonradan geldin. Bugün sizler ne yaptınız arkadaşlar? Nelerle uğraştınız? Ne iş gördünüz? Nerelere gittiniz? Değerli takipçilerim. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yorum yazmak bedava, like atmak bedava. Kanalıma abone olmak bedava canlar.
Her şey bedava.
<laughs> Lütfen arkadaşlar bol bol yorum yapalım ki emeğimizin karşılığını alalım canlar. Biz de burada emek veriyor, çaba sarf ediyor biliyorsunuz değerli takipçilerim. <clears throat> Bizler de sizlere bir şeyler yapmaya çalışıyor. Şurada çürümüş. Bol bol yorum yapalım ki özellikle beğenilerimizi yapalım ki keşfete düşelim. İzlenimlerimiz gayet güzel arkadaşlar. Ee, bu aralar biraz düşse de gene de güzel. Mediş, şey diyeceğim ben sana.
Efendim.
Dolap poşeti vardı ya şu tarafta. Oradan üç tane dolap poşeti kap gel. Ben gopireklerimi kayıt evime koydum arkadaşlar. Onlar kızardıkça yiyor, kızardıkça yiyor. Yarın bir gün e, geri bahçeyi bozduk. Manavdan alacağız. Da ben e, kışın öyle bir pek bir domates biber almam mecbur kalmadıkça. Ona karabiber attın ya, Ayhan nasıl yiyecek?
Altından yer. Ay. Ödüm patladı.
Yavaş.
Şu carı dolduralım da karnım acıktı.
İki iki atarsan öyle olur. Getir biraz şuraya. Bakayım. Tamam, birini getir.
Benim bu işler niye bitmiyor arkadaşlar? Vallahi ben bir işi bitiremiyorum.
İş çıkarıyorum.
Sabahleyin kalkıyorum. Akşamın var ya nasıl olduğunu bilemiyorum vallahi.
Bugün ben olmasam ne öreceğim?
İşimi çıkaramıyorum. Nasıl, nasıl iş çıkarıyorum? İş olunca ne yapayım? İşi şurada bırakayım da yatayım mı? Getir. Bakayım. Ona çok mu koyduk? Şuna az koyduk Metiş getir. Getir. Hadi sen karnını doyura dur hadi. Şöyle üç poşet domatesim oldu arkadaşlar. Bunları ben dolabıma kaldırayım. Kışın tüketiriz. Karpuz niye kesmedim Medine? Medine şöyle makarnamızı falan pişirmiş. Bir de ben karpuz keseyim canlar. O zaman ne diyelim değerli takipçilerim. Biz yemeğimizi yiyeceğiz arkadaşlar. Bugün acayip yoruldum. Yemeğimi yedikten sonra biraz dinleneceğim. Bol bol desteklerinizi bekliyorum. Yarınki videomuzda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hiçbir şey için canınızı sıkmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.